Sülo Joseph yürüt. Şöyle kafasının arkasına vur. Şşt. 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 Burada. Aa, tavşan tavşan tavşan. Tavşan. Sülo gel. Kalkacak. Kalkacak.
Nerede?
İşte işte işte.
Ay.
Bravo be. Bravo. Getir. Getir. Aferin getir. Getir kızım getir. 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 Gel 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 gel. Sensin be. Tut kulağından. Tut kulağından. Getir kızım. Getir getir. Tamam ben de ben de ben de. Ben de sakin.
Çocuk kuş.
Ben de. Getir getir tamam. Kıskanma getir. Getir getir getir. Aferin bırak. Bırak. Bravo be. Bravo be. Bravo kızım be. Harikasın be. Aferin Alita.